Erişilebilirandroid.com sunar. Semih Güven'le Advanced Braille Keyboard kurulumu ve ayarları detaylı anlatım. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü kaydımızda sizlere Advanced Braille Keyboard'un ayarlarını anlatacağız. Erişilebilir Android.com'dan yine sizlere mükemmel ve çok çarpıcı bir anlatım daha olmasını planlıyorum. Tabi bunu Ömer Yeşiltaş arkadaşımız başlattı kursu. Fakat ayarlarının anlatımını da ben yapayım dedim. Umarım benim bu bet sesimden fazla rahatsız olmazsınız. Fazla uzatmadan hemen geçelim ayarlarımıza.
Son dakika kaynağından 3 okul, ayar, iş, finans, okul, tele, Play, Halkbank, Play Store.
Şimdi öncelikle Play Store'a giriyoruz arkadaşlar.
Size özel. Hesap ve ayarla, sesli arama düğüm, uygulama ve oyun arayı.
Buradan arama bölümüne giriyoruz.
Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gösterilir. T, R, W, U, A, A, D, A, G, C, V, S, S, Shift, A, S, G, B, N, B, N, Advan, C, E, Advan, F, D, Advance, N,
Evet, bir Braille klavyemizin olmaması.
boşluk, boşluk, Advance, G, B, B, E, R, B, R, A, R, G, R, I, Braille, L, Braille, L, R, E, Braille, boşluk, boşluk, Braille, L, K, K, E, K, Y, K, V, B, K, O, K, O, W, A, K, O, R, K, O, F, D, K, O,
Bakın ne kadar yavaş yazıyorum. Advanced Braille Keyboard yani Advanced Braille Keyboard yazdım. Bakalım.
M, U, Z, A, Türkçe, Türk, O, D, I, C, C, D, K, 7,2 M, B, 7, ortalama puan, yükle düğme, Advanced Braille Keyboard Nalin.
Şuradan ara diyelim. Bakın Advanced Braille Keyboard Nalin dedi. Şu sesi biraz açalım.
Erişim, artı 70, 80, ekran gör, fragmanı oynat, İçerikte 7 1, ortalama puan, yükle düğme, Advanced Braille Keyboard Nalin.
Bakın Nalin diyecek. Yükle diyoruz.
Yükle düğme.
Burada aslında eğer satın almamışsanız sizde 20 lira gibi bir fiyat çıkacak. Bunu ödeme yöntemleriyle yapabilirsiniz. Ben daha önce almış olduğum için burada yükle düğmesine basıyorum. Yani Advanced Braille Keyboard yazdım arama alanına ve bu çıktı. Bunu yüklüyorum.
İptal düğme. Ortalama puan 54, iptal düğme. Aşama çubuğu.
Evet.
Advanced Braille Keyboard 23 %7,20 MB.
Burada bir aşama çubuğu var. 7,20 megabaytmış.
Boş. Aşama çubuğu. Aşama çubuğu Advanced Braille Keyboard 98 yüzde. Paket yükleyici.
Evet, bakın yüklü.
Ayarlar. Advanced Braille sürüm 5.5. Ayrıntılar. Aç düğme.
Evet, yüklendi. Aç diyor. Açıyoruz.
İzin isteği.
İzin istiyor.
Advanced Braille Keyboard uygulamasının ses kaydetmesine izin verirsin.
Arkadaşlar burada sesli yazdırma özelliği var bu klavyenin ama zaten biz bir Braille klavye arıyoruz. Normalde zaten Gboard'da da sesli yazdırma var. Bence hiç gerek yok. Ben bu mikrofona izin vermiyorum ama siz ben yok kardeşim Braille'de olsa sesli yazdırma özelliğini kullanmak istiyorum derseniz buradan izin verebilirsiniz.
Uygulamayı kullanırken düğme. Yalnız bu sefer izin verme düğme.
İzin verme diyorum ben.
Advanced Braille Keyboard uygulamasının cihazınızdaki fotoğraf ve medya içeriğine erişmesine izin verirsin.
Bir izin daha istiyor. Bu da depolama izni arkadaşlar. Bu medyalara ulaşmak istiyor diyor ama aslında bilgisayarda hani pardon telefonunuza depolama yapmak istiyor. Onun için izin istiyor. Buna da izin veriyoruz.
İzin ver düğme.
İzin verdik.
Disk süre.
Burada bir kabul etme şeyi var. İngilizce burası.
Ekra düğme.
Agree yani kabul et düğmesini tıklıyoruz.
Braille klavyeyi etkinleştir düğme.
Ve evet, Braille klavyemiz kuruldu.
Gelen çağrı. Braille klavyeyi etkinleştir düğme.
Evet arkadaşlar, Braille klavyeyi etkinleştir düğmemiz var.
Braille klavyeye geçiş yap düğme.
Burada da Braille klavyeye geçiş yap düğmesi var. Öncelikle biz Braille klavyemizi etkinleştirelim.
Braille klavye. Klavyeleri geri düğme. Kullanılır. Keyboard birden çok dilde ya. Açık. Talkback açık. Advanced kapalı.
Bakın burada açık dedik.
Klavye açılıyor. İptal düğme. Tamam düğme.
Burada bizden bir izin istiyor. Dikkat et ha diyor mesela bakın.
Giriş yöntemleri, şifre ve kredi kartı numarası gibi kişisel.
Bunları kaydedebilir diyor.
Tamam düğme.
Kaydetsin.
Uyarı. Uyarı. Not. Cihazınızı yeniden iptal düğme. Tamam düğme.
Burada cihazınızı yeniden başlatana kadar diyor ama o hikaye arkadaşlar. Ona pek dikkate almayın onu. Ona pek dikkate almayın.
Açık.
Evet. Güzel bir telaffuz. Bütün gün oruç tuttuk. Doğal olarak da ağzımız dilimiz birbirine yapışıyor arkadaşlar.
Google sesi yazma eski açık. Google Voice açık.
Bakın şimdi burada açık dedi.
Geri düğme.
Buradan bir geri diyoruz artık.
Yeni erişilebilirlik.
Şimdi burada bir de erişilebilirlik alanında tam ekran kullanma modun için izin istiyor. Buradan bakıyoruz.
Geri düğme. Genel seçildi.
Erişilebilirlik alanı açık.
İndirilen uygulamalar.
İndirilen uygulamalara geliyoruz.
Daha fazla indirme hizmeti.
Daha fazla indirme hizmeti.
Geri düğme. İndirilen uygulamalar. A, B, K tam ekran arayüz hizmeti kapalı. Advanced Braille K, A, B, K tam, geri düğme.
Bakın kapalı diyor. Buna
A, B, A, B, K tam ekran arayüz hizmeti özelliğini kullan anahtar kapalı.
kapalı diyor. Buna aç diyoruz.
Güvenlik.
Buradan bir güvenlik uyarısı geliyor. Aman ha diyor, dikkat edin diyor. Şş, alo ne yapıyorsunuz falan gibi bir uyarı var.
Tehlike erişilebilir. Tüm ekran davranışını seçim kutusu seçili değil.
He diyoruz buna.
Seçili. Olası risk. Tamam düğme.
Olası risklerin farkındayım, gönüllü olarak kabul ediyorum diyor.
A, B, K tam ekran arayüz hizmeti özelliğini kullan anahtar açık.
Evet, buradan geri diyoruz.
A, B, K tam ekran arayüz hizmeti açık. Advanced Braille Keyboard. Geri düğme. A, B, K. İndirilen uygulamalar.
Bir geri daha yaptık arkadaşlar. Bir geri daha yaptık.
Braille klavyeyi etkinleştir düğme.
3 kere geri yaptık. Braille klavyeyi etkinleştir alanına geldik.
Braille klavyeye geçiş yap düğme.
Braille klavyeye geçiş yap diyor. Bunu da yapacağız arkadaşlar.
Giriş yöntem. Giriş. Advanced Braille Keyboard seçili değil. Radyo düğmesi seçili değil.
Bakın burada seçili değil, radyo düğmesi seçili değil diyor. Biz bunu seçili değil, seçili yapsak bile
Radyo düğmesi seçili.
seçili diyor ama bakın mesela şöyle.
Advanced Braille Keyboard seçili değil. Radyo düğmesi seçili.
Seçili değil, radyo düğmesi seçili diyor. Bunu niye böyle bir şey yapmış Xiaomi anlamış değilim. Evet, işaretledikten sonra tamamı buluyoruz.
Giriş yöntem. Tamam düğme. Braille klavyeye geçiş yap düğme.
Tamam dedik. Şimdi Braille klavyemize geçiş yaptık.
Bluetooth klavye kur düğme.
Burada arkadaşlar Bluetooth klavye kur, ayarlar, kullanıcı kılavuzu, gelişmiş seçenekler var ama ben bunları hiç kurcalamadım.
Ayarlar düğme. Kullanıcı kılavuzu düğme. Gelişmiş seçenekler düğme.
Buradaki gelişmiş seçenekler yalnız ana ekrandaki gelişmiş seçenekler.
Ayarları test etmek için buraya metin yazın metin alanı.
Burada da ayarları test etmek için buraya bir metin yazın, metin alanı var.
Gel, kullan, ayarlar düğme.
Bunları daha en son yapacağız.
Ayarlar.
Şimdi arkadaşlar ilk ayarlara girdik.
Diller.
Diller diyor. Hemen bu dillere basıyoruz.
Yazma alanına tık, Braille altyapısını, yazma alanına tıklandığında varsayılan dili etkinleştir seçim kutusu seçili değil.
Şimdi burada yazma alanına tıkladığında varsayılan dili etkinleştir diyor. İşaretli değil diyor. Zaten işaretleyebilirsiniz bunu. Yani varsayılan diliniz seçili olarak gelebilir. Ben bir tane dil işaretleyeceğim ama işaretleyelim.
Seçili.
İşaretledik.
Braille altyapısını seç geçersiz.
Braille altyapısını seç diyor.
Braille altyapısı.
Braille altyapısı.
LibreOffice, Braille, İptal.
Bakın burada LibLouis seçili olacak.
LibreOffice seçili.
LibLouis, yani telaffuzlarıma şey yapmayın arkadaşlar ama LibLouis seçili. Biz yine de seç diyelim.
Braille altyapısı.
Evet.
LibreOffice altyapısı dillerini ayarla.
Burada işte bu altyapı dillerini ayarlayacağız arkadaşlar. Buraya girdik. LibreOffice altyapısı dillerini ayarla diyoruz.
Varsayılan dili ayarla geçersiz. Varsayılan dil.
Şimdi burada varsayılan dil diyor. Önce bu varsayılan dili bir ayarlayalım. Şimdi burada arkadaşlar
Ukrainian seçili değil.
Ukrayna seçili değil diyor. Yani Ukrayna dili seçili değil diyor.
Welsh Grade 2 seçili. V, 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 Urdu Grade, Urdu Grade, Unified, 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 Unicode, Ukrainian, Turkish Grade, Turkish Grade 2 seçili değil.
Türkçeyi buluyoruz. Evet arkadaşlar bu Turkish Grade 2 diyor. Burası kısaltmalı bölüm.
Turkish Grade 1 seçili değil.
Burası da kısaltmasız düz normal insan gibi yazılan bölüm. Kısaltmalı bölümü ben kullanmasını beceremiyorum. Kullanmasını becerebilen varsa işaretlesin.
Varsayılan dil.
Ama şimdilik deneme olarak ben bunu da işaretleyeceğim.
Aşağıdaki dil listesinden kullanmak istediğiniz dilleri işaretleyin geçersiz.
Buradan işaretleyemezsiniz. Burası varsayılan dil. Buradan sadece Turkish Grade 1'i işaretledim arkadaşlar. Klavyemin varsayılan dili Türkçe Grade 1 oldu. Şimdi burada arkadaşlar ekli diller, ekli dil tabloları var.
Spanish Grade 2 seçim kutusu seçili.
Bunların işaretini kaldıracağız. İspanyolca ekliymiş.
Seçili değil.
Kaldırıyoruz.
Unified English Grade 1 seçim kutusu seçili.
Burada da Unified English diyor. Bunu da işaretini kaldırıyoruz.
Seçili değil. Unified English Grade 2 seçim kutusu seçili.
Bunları kaldırmazsanız klavyeniz tuhaf bir hale bürünür.
Seçili değil.
Bunu da kaldırdık.
Afrikaans Grade 1 seçim kutusu seçili değil.
Bakın burada Afrika dili falan diyor. İşte şimdi biz burada en aşağıya sayfanın en altına indik.
Welsh Grade 2 seçim kutusu V, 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 Unified, Unicode, Ukraine, Turkish Grade, Turkish Grade 1 seçim kutusu seçili değil.
Şimdi bakın arkadaşlar burada Türkçe Grade 1 diyor. Bunu işaretledik.
Seçili. Turkish Grade 2 seçim kutusu seçili değil.
Bakın bunu da işaretleyelim. Bu kısaltmalı mod işte.
Seçili.
Ne yaptık? Biz önce varsayılan dilde Turkish Grade 1'i seçtik. Burada tekrar diller bölümünde, yani ikinci bölümü tekrar tıkla, ikinci bölüme geldik. Burada da Türkçe 1 ile Türkçe 2 işaretledim. Türkçe 1 normal, Türkçe 2 kısaltmalı.
Evet arkadaşlar, buradan bir geri yapıyoruz.
LibreOffice altyapı dillerini ayarla.
LibreOffice altyapısı dillerini ayarla dedi.
Tümleşik altyapı dillerini ayarla.
Tümleşik altyapı. Bu da tümleşik klavye düzeni. Bu eskiden kullanılıyordu. Artık kullanılmıyor pek fazla. Kullanmayı tercih edenler de olabilir.
Yazma alanına tıklandığında varsayılan dili etkinleştir seçim kutusu seçili.
Evet, tekrar sayfanın başına geldik. Burada ayarlarımız bitti. Bir geri yapıyoruz.
Braille. Diller.
Şimdi burada dillerde Braille'e geldik.
Braille.
Şimdi burası arkadaşlar, burada dikkat etmemiz için şey var.
Basit mod. Çocuklar için kısaltma ve özel işaretlerin bulunmadığı özel Braille modu.
Burada
Seçim kutusu seçili değil.
basit mod diyor. Bu değil.
Tekel modu. Braille karakterleri iki kısım halinde tek elle yazar.
Tekel modu da değil. Allah muhafaza.
Geleneksel Braille modu. Unicode tabanlı yazma yerine aynı Braille kuralları uygulanır.
İşte arkadaşlar bu işaretli olmalı.
Seçim kutusu seçili. Geleneksel Braille modu.
Yani geleneksel Braille modu.
Unicode tabanlı yazma yerine aynı Braille kuralları uygulanır. Seçim kutusu seçili.
Burası işaretli olacak. Zaten işaretli.
Kısaltmayı genişletmek için boşluk tuşu seçim kutusu seçili.
Şimdi arkadaşlar aman ha, buna çok dikkat. Bunun işaretini kaldırıyoruz. Kısaltmayı genişletmek için boşluk tuşu, otomatik boşluk tuşu bırak diyor. Bunun işaretini kaldırıyoruz. Eğer kaldırmazsak klavyemizde silme problemleri, silinme problemleri oluyor.
Seçili değil.
Kaldırdık.
Kısaltmadan sonra otomatik boşluk ekle seçim kutusu seçili. Seçili değil.
Burayı da seçili değil yaptık.
Cümlenin ilk harfini büyük yap seçim kutusu seçili.
Arkadaşlar şimdi burada cümlenin ilk harfini otomatik olarak büyük yap seçili. Mesela nokta, işte soru işareti, ünlem işareti koyduktan sonra bazen iki nokta üst üste koyduktan sonra da büyük yapabiliyor. Ama işte eğer şifre ekranlarında bunu kullanacaksak bu problem yaratabilir. Ben bunu kaldırıyorum. Kendim tercihen yapacağım büyük harf işaretiyle. Ben kaldırıyorum. İsterseniz siz işaretli bırakabilirsiniz.
Seçili değil. Satırın basit mod çocuklar satırın ilk harfini büyük yap seçim kutusu seçili değil.
Satırın ilk harfini büyük yap zaten seçili değil. Yani bunların hepsini bireysel hani tercihlerdir. Bunları işaretleyebilir yahut da işaretini kaldırabilirsiniz. Tavsiyem işaretli olmamasıdır. Çünkü şifre ekranlarında problem olabilir.
Diller.
Evet, burada ayarlarımız bitti. Bir geri yaptık.
Braille.
Bakın diller Braille. İşte en çok ayar yapacağımız bölüm ekrandan Braille girişi.
Ekrandan Braille giriş.
Buraya geldik arkadaşlar.
Genel geçersiz. Braille girdi türü. Braille karakterlere karşılık gelen.
Braille girdi türü diyor.
İptal.
Hani şu işte 6 noktalı 8 noktalı falan diye. Burayı aslında çok kurcalamanıza pardon. Burası Braille girdi türü. Yani iki el ekran karşıda modu mu, işte elle mi yahut da masaüstü modu mu oraya ayarladığımız yer.
Dizüstü 3-2-1-4-5-6 seçili değil.
Bakın bu dizüstü.
Çift ekran karşıda seçili.
Çift el ekranın karşıda seçiliymiş şu an. Ama bu modu kullandığımızda arkadaşlar, evet telefonun ekranını karşıya döndürüyoruz. Yani normal işte Braille yazarken telefonu tutuş şeklimize göre hani şarj soketi sağ avucumuzun içerisinde, ahize sol avucumuzun içerisinde, ekran karşıya dönük, kamera bize bakıyor, arka kamera. Bu şekilde telefonu tutuyoruz. Bu ayar bu otomatik ama burada döndürme problemi oluyor arkadaşlar. Bazen birinci nokta şarj soketi tarafına ve 6. noktanın olduğu bölüme geliyor. Bu sefer telefonu tam ters şekilde hani Ahize bölümü sağ avucumuzda olacak şekilde tutmamız gerekiyor. Ekrandan döndürme şeyini kilitliyoruz ama sürekli döndürüldü döndürüldü diyor. Dönmüyor ama sürekli o döndürüldü sesi insanı sinir ediyor. Onun için ben bunu geçiyorum.
Otomatik seçili değil.
Otomatik de çok sıkıntılı. Telefonu dik tutuyorsunuz, ona göre dönüyor. Yan tutuyorsunuz, bazen çapraz tutuyoruz. İnsanlık hali. Ben mesela bazen ekranı yukarıya doğru tutuyorum. Telefonu böyle avucumun ortasına oturtturup, iki avucumun ortasına oturtturup öyle yazabiliyorum. Yani bu tamamen tercihe bağlı.
Elle seçili değil.
Ben bunu elle seçiyorum.
Braille girdi türü, Braille karakterlere karşılık gelen tuşların dizilimi yöntemi değiştirin.
Burada elle olayını da ben size zaten birazdan anlatacağım.
Braille türü, nokta sayısını seçin, edebi 6 veya bilgisayar 8.
Arkadaşlar işte az önce ilk başta söylediğim işte bu nokta türü 8 mi 6 mı diye. Burada zaten varsayılan 6 olarak geliyor. İsterseniz göstereyim.
Edebi, bilgisayar Braille 8 seçili, iptal düğme. Bilgi, edebi Braille 6 seçili.
Evet, Edebi Braille 6 diyor. Yani bilgisayarı seçmeyin. Zaten ben onu hiç bilmiyorum. Edebi Braille 6 zaten burada varsayılan olarak seçili gelmiş.
Braille, komut gecikme süresi, Braille kombinasyonlarının komut olarak algılanması gereken milisaniyelik süreyi değiştirin.
Evet arkadaşlar, işte aslında önemli noktalardan birisi komut gecikme süresi. Burada mesela bazen parmağımız ekranın üstünden geçse bile nokta olarak algılayabiliyor. İşte biz burada bunu yükselteceğiz. Ben yükseltmenizi tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşlar 600'de kullanıyor, bazı arkadaşlar 500 bana yetiyor diyor ama benim size tavsiyem tecrübeyle sabittir.
3, 4, 4, 600 seçili değil, 650, 700 seçili değil.
İşte bu 700'ü seçin.
Komut gecikme süresi, Braille kombinasyonlarının saydamlık, yazılı metnin görülebilmesi için Braille ekran.
Bunu 700 yaptığınızda arkadaşlar bayağı verim alabiliyorsunuz. Ama 750 yaptığınızda bu sefer süre çok gecikiyor. WhatsApp'ta ben yazı yazamadım 750 yaptığımda. İşte 650 ya da 600 ya da 500'de bıraktığımda da bu sefer her şeyi nokta olarak algılıyor. Bayağı bir problem oluyor. Onun için burayı 700'e sabitledik.
Komut gecikme süresi, Braille kombinasyonlarının saydamlık, ekranı karart seçin, saydamlık, yazılı metnin görülebilmesi için Braille ekran saydamlığını değiştirin.
Neymiş? Komut gecikme süresi. Bu ne işe yarıyor? Bunu açıkçası çok bilmiyorum.
Ekranı karart seçin kutusu seçili değil.
Evet, ekranı karart arkadaşlar. Bunu karartalım. Kimse ne yazdığımızı görmesin.
Seçili.
Ekran perdesi yani.
Harfleri yazarken ses oynat seçin kutusu seçili değil.
Evet, harfleri yazarken ses oynatan, çıt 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 diye böyle harfleri yazarken ses oynatıyor. Bazen çok güzel olabiliyor. Bazen klavyeyi yavaşlatabiliyor ama ben ses oynatmayı tercih edeyim.
Seçili. Parmak hareketi yönünü değiştir seçin kutusu seçili değil.
Bu parmak hareketi yönünü değiştir diyor. Mesela birinci nokta sol elimizin işaret parmağı ya. Bu sefer sağ elimizin işaret parmağına birinci noktayı getiriyor. Böyle kullanmayı tercih edenler olabilir ama ben tercih etmiyorum.
Titreşimli geri bildirim. Harfler yazıldıkça cihazı titre seçin kutusu seçili değil.
Yok, buna da gerek yok. Her harf yazıldıkça telefon titresin, bence mantıklı bir şey değil.
Konuşma geçersiz. Konuşma seçim kutusu seçili.
Konuşma diyor. Evet, konuşma seçim kutusu seçili. Yani Metin okuma, yani sentezleyicimizin konuşmasını istiyoruz harf yazarken.
Metin okuma motoru.
Burada metin okuma motoru diyor. Buradan değiştirebilirsiniz.
Varsayılan Google metin okuma hizmetleri seçili değil.
Mesela Google var.
Acapela TTS seçili değil.
Acapela var.
Jieshuo artı seçili değil.
Jieshuo var.
Vocalizer S2 TTS seçili değil.
Vocalizer S2 varmış bende. Seçili değilmiş.
Google metin, varsayılan metin okuma motoru seçili.
Burada varsayılan metin okuma motoru seçili. İsterseniz işte bunu Google yapabilirsiniz. Başka bir şey, yani klavye yazarken başka bir metin okuyucu, işte ekran okuyucunuz başka bir şey olabilir. Ben sistemde bıraktım.
Metin okuma klavye yankısı.
Klavye yankısı diyor. Buna bakalım.
Kapalı seçili değil.
Kapalı var.
Karakterler seçili değil.
Karakterler var.
Sözcükler seçili değil.
Sözcükler.
Karakterler ve sözcükler seçili.
Karakterler ve sözcükler seçili.
İptal düğme. Kapalı seçili değil.
Evet, ben karakterler ve sözcüklerde bırakıyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz.
Klavye yankısı. Şifreleri söyle seçim kutusu seçili değil.
Evet, şifreleri söyle diyor. Ben söylemesini istiyorum ve işaretliyorum.
Seçili. Büyük harfler için ses tonu.
Büyük harfler için ses tonu arkadaşlar, işte burası da önemli. Ben bunu sıfıra getiriyorum. Çünkü büyük harf yazarken öyle bir ya da geri silerken yahut da bir noktalama işareti koyduğumuzda ses öyle bir inceliyor ki iğrenç bir hale geliyor. Hani sanki ameliyatla cinsiyet değiştirmiş gibi <laughs> bir ses ortaya çıkıyor.
0 seçili değil.
Gayet kulağımı benim rahatsız ediyor. Ben bunu sıfıra çektim.
Büyük harfler için ses tonu.
Evet, sıfırı işaretledim.
Seçim kutusu seçili, karşılama mesajını her zaman seslendir.
Evet, burada karşılama mesajı Braille klavyeye hoş geldiniz diyor. Ben bunu istemiyorum. Her seferinde bunu bana söylemesin. Zaman kaybı.
Seçili değil.
Siz isterseniz her seferinde Braille mesajını duyabilirsiniz. Braille ekrana hoş geldiniz mesajını.
Customize Touch Hold Commands.
Evet, şimdi arkadaşlar burada iki tane İngilizce bölüm var. Customize Touch Hold Commands mı deniyor buna? Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. İnşallah çok dalga geçmezsiniz.
Customize Touch Hold Commands.
Evet, bu. Buraya giriyoruz. Burada arkadaşlar bunları mesela biz Uğur'la şey yaptık, tecrübe ettik.
Özel komutları temsil eden harita değiştirici.
Bunları temizlediğinizde gerçi sonra geri geliyor bunlar ama daha iyi bir verim alıyorsunuz.
20.
Mesela <clears throat> şu an şey açıldı. Bir ekran açıldı. Onu şöyle yapalım.
22 16 24. İptal düğme.
Evet arkadaşlar, burada 24 yazıyor.
24 metin alanı.
Bunu şu şekil temizliyoruz.
Tamam düğme.
Pardon.
Eylem gelişmiş menü düğme. İptal düğme.
Şurayı iptal diyelim.
24 metin alanı. İptal düğme. 24. Eylem menüsü. Eylem yaz. Seçim yazma alanını temizle. 24. Tamam düğme. Metin alanı.
Bakın metin alanı temizledim. Biraz zor olsa da.
İptal. Tamam düğme.
Evet, buraya tamam dedik. Yani bunları
Özel komutları harita değiş.
Boşluk.
Bunları böyle sıra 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 temizleyeceksiniz arkadaşlar.
Söz, büyük, son sözcüğü hecele. Noktalama. Silme.
Sadece şu kalacak.
Kısaltma. Giriş tuşu.
Bu gönder, giriş tuşu.
Gönder. Giriş tuşu. Gönder. Dil değiştirici.
Bu ikisi kalacak arkadaşlar, tamam mı? Giriş ve gönder. Bunları ellemeyeceksiniz.
Özel komutları temsil eden nokta. Komut gecikme süresi, Braille kombin, say, ekran, harf, harf, titreşim, konuşma, konuşma seç, metin okuma, klavye, yan, şifreleri, büyük harf, karşılanma, customize touch hold commands.
Evet. Burası, buradaki ayarları bitir, yani buradaki ayarları tek tek hepsini sileceksiniz. Bu ilk customize touch hold commands diyor ama başka bir şekilde telaffuz edilebiliyordur. Customize touch hold commands diyor <laughs> bizim ekran okuyucumuz. Bakalım bu ikincisi neymiş?
Customize gesture commands.
Customize Capture Commands diye ben telaffuz etmeyi düşünüyorum ama muhtemelen yanlış telaffuz ediyorumdur. Aman İngilizce bilmiyoruz işte. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da yapacağımız bir tane ayar var. Onu size hemen göstereyim.
Following, hold dot 1 and swipe dot 4 to left.
Şimdi bakın bu hold hold dediği, yani işte 1'e bas 2 ile çek, 1'e bas 4'ten çek gibi kaydırma hareketleri var. Biz hızlıca hold'lara geçiyoruz.
Hold, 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 hold. Swipe from dot 3 to left.
Evet. Sleep yani kaydır diyor.
Swipe from dot 4 to left. Swipe from dot 5 to left.
Evet, şimdi bu 5 to left diyor. Yani 5'i sola it demek. 5'i sola it emojileri açıyor. Bunu değil.
Swipe from dot 5 to right.
5 to right. Buraya geliyoruz arkadaşlar.
İptal. Abbreviation expansion or space seçili.
Bakın burada yani boşluk bırakarak kısaltmayı genişlet gibi bir şey bu. Bu komutta bir hata var arkadaşlar.
Bir emoji, space, backspace, space seçili değil.
Bunu bakın, bunu space yapabilirsiniz yahut da not set yapabilirsiniz.
Yeni Advanced Braille Keyboard bildirisi.
Ben
Swipe from dot 5 to right.
bunu space yaptım. Yani bu da boşluk bıraksın. Hani 4'ten sağa çektiğinizde de boşluk bırakıyor. 5'ten sağa çektiğinizde de boşluk bırakıyor bu durumda. Bazen parmağımız kayabiliyor. Onun için space'te bıraktım. Not set'te yapabilirsiniz. Yani şöyle.
Space, backspace, space seçili.
Bakın space seçili diyor.
Not set seçili değil.
Bakın burada da not set'i seçebilirsiniz. Ama ben space'i seçtim.
İptal düğme.
Evet, buradan iptal diyoruz. Buradaki ayarımız da bitti.
Swipe from customize gesture command. Komut gecikme süresi, Braille kombinasyonlarının komut olarak algılanması gereken mili.
Evet arkadaşlar, şimdi
Braille. Customize gesture commands.
en son ayarımız buydu. Burayı da bitirdik. Bu sayfada bir geri yapıyoruz.
Ayarlar. Braille.
Evet, Braille, ekrandan Braille girişi.
Ekrandan Braille girişi. Harici klavye.
Harici klavye.
Gelişmiş ayarlar. Klavye sesleri. İkinci klavye.
Evet, şimdi şurada bir ikinci klavyemiz var.
İkinci klavye.
İptal. Klavye. Son kullanılan klavye seçili değil.
Burada son kullanılan klavye diyor.
Android erişilebilir. Google Metin okuma hizmet. Google seçili değil. Keyboard seçili değil.
Bakın Gboard benim varsayılan klavyem. Samsung kullananlar da Samsung'u seçebilirler.
İkinci klavye.
İkinci klavyeyi ben Gboard olarak ayarladım.
Klavye sesleri.
Klavye sesleri, burası da hani şu harf yazarken çıt çıt sesleri var ya.
Ses paketi.
Şimdi arkadaşlar
Ses paketi. Her eylem için bir ses belirle. Ses paketi. İptal.
ses paketi dediği yeri tıklıyoruz.
Kapalı seçili değil.
Kapalı var.
Varsayılan seçili.
Varsayılan var ama burada <laughs> sanki böyle at yürüyüş sesi gibi sesler var. Biraz da yüksek sesler ama siz bunu tercih edebilirsiniz. Ben şu Salih Kunduz'un kazandırdığı Fluid akıcı dediği şeyi seçiyorum.
Fluid, akıcı, seçili değil.
Bu normal görenlerin kullandığı klavyede hani yazarken tık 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 sesler çıkıyor. O sesler. Bu biraz daha düşük ve kulağımı daha az tırmalıyor benim. Ama siz birinciyi seçebilirsiniz.
Ses paketi.
Evet, ben orada ikinciyi, fluid akıcıyı seçtim. Burada da
Ses paketini ayarla geçersiz.
mesela şurada her eylem için bir ses belirleyebiliyorsunuz.
Her eylem için bir ses belirle geçersiz.
Mesela klavye açılış sesi, nokta atama tamamlandı, nokta atandı, yazma sesi, büyük harf yazma sesi, yeni satır, klavye kapanış sesi, bunların hepsini tek tek seçebilirsiniz.
Klavye açılış sesi. Nokta atanmaları tamamlandı. Nokta atandı. Yazma sesi. Büyük harf yazma sesi. Yeni satır. Klavye kapanış sesi.
Mesela
Büyük yazma sesi. Nokta atandı. Nokta atanma. Klavye açılış sesi.
klavye açılış sesini mesela varsayılana getirdim ben klavye açılış sesini.
Kapalı seçili. Varsayılan seçili. Klavye açılış sesi. Ya, büyük harf ya, yeni satır. Klavye kapanış sesi.
Klavye kapanış sesini de mesela varsayılana getirdim.
Varsayılan seçili. Klavye kapanış sesi.
Açılış ve kapanış sesi varsayılan, diğerleri normal fluid akıcı oldu. Şimdi buradan bir geri yapıyoruz.
Ayarla. Varsayılan ayarları, diller. Braille.
Şimdi buradan diller buraya ekran gelişmiş, işte burada bu ayar bizim için çok önemli.
Ekran. Hariç. Gelişmiş ayarlar.
Bu gelişmiş ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Burası ayar bölümüne girdikten sonraki gelişmiş ayarlar. Şimdi arkadaşlar burada
Aşağı. Braille yazma hareket algılama hassasiyeti. Yazma ve kaydırma arasındaki ayrımı değil.
işte buraya hareketi yazma hassasiyeti diyor. Yani telefonu işte kaydırdığınızda ya da noktaya bastığınızdaki hassasiyeti belirtiyor arkadaşlar. Bunu
İptal. İptal düğme. 20 seçili değil.
20, burada 18 seçili ama ben bunu 19'da daha verimli kullanıldığını yıllarca tecrübe etti arkadaşlarımız.
19 seçili değil. 18 seçili.
Ben de tecrübe ettiğimde 19'un daha sağlıklı olduğunu gördüm.
19, 10, 19. Braille yazma hareket algılama ekrandan Braille girişi parmak hareketi geni.
19'u seçiyoruz. Burada da arkadaşlar Braille girişi parmak hareketi genişliği diyor. Bunu da tıklıyoruz.
35 seçili.
Burada 35 seçili ama ben bundan çok verim alamadım.
31 seçili değil. 30 seçili değil.
Bunu 30'u tavsiye ediyorum. Bazen ben 25'te de kullanıyorum ama 30'da bıraktık.
Ekrandan Braille girişi parmak hareketi genişliği, parmak hareketinin algılanması için asgari kaydır.
Arkadaşlar
Aşağıdaki seçenekler. Ayarlar.
teknik olarak ayarlarımız bitti. Eğer unuttuğum bir şey varsa unutmuşumdur.
Braille.
Yapacak bir şey yok.
Ekrandan harici gelişmiş ayarlar.
Yine de bir kontrol edelim.
Klavye sesleri.
Klavye sesleri, ikinci klavye sesle yazdırma, varsayılan ayarları yükle, diller.
İkinci klavye. Sesi yazdırma. Varsayılan ayarları yükle. Diller.
Tekrar başa döndü. Demek ki bir şey kalmamış.
Advanced Braille klavye Etkinleştir düğme. Braille, Bluetooth klavye, ayarlar düğme, kullanıcı kılavuzu düğme, gelişmiş seçenekler düğme, ayarları test etmek için buraya, gelişmiş seçenekler düğme.
Şimdi bakın burada da bir gelişmiş seçenekler var. Az önceki girdiğimiz yer burası değil. İsterseniz burayı da göstereyim size.
Kısaltma düzenleyici düğme.
Kısaltma düzenleyici, harita görüntüleyici, ABK e-posta grubuna katıl, Telegram grubuna katıl, kullanıcı tarafından olursa LibreOffice tablolarını yönet diyor.
Harita görüntüleyici düğme. Ak posta grubuna katıl düğme. Ak Telegram grubuna katıl düğme. Kullanıcı tarafından oluşturulan LibreOffice tablolarını yönet düğme. Favori emojileri yönet düğme.
Favori emojileri yönet, kısaltma düzenleyici diye tekrar başa döndük.
Kısaltma düzenleyici düğme. Harita görüntüleyici düğme.
Bu harita görüntüleyici ne acaba? Hiç bilmiyorum. Evet. Yani burada da isterseniz buralardan da bir şeyler yapabilirsiniz. Ben buraları hiç kurcalamadım açıkçası.
Gelişmiş seçenekler düğme.
Evet, bu gelişmiş seçenekler bu. Ama bizim az önce yaptığımız, hani gelişmiş ayarlar yaptığımız yer, ayarları tıkladıktan sonra girdiğimiz, bakın gelişmiş ayarlar.
Ayarlar düğme. Ayarlar. Ek, harici klavye. Gelişmiş ayarlar.
Orası gelişmiş seçenekler, burası gelişmiş ayarlar. Bakın hani
Aşağıda Braille yazını ekrandan Braille.
ekrandan buraya giriş genişliği falan filan. Geri geldik, geri geldik.
Diller. Ayarlar düğme. Kullanıcı kılavuzu. Gelişmiş seçim. Ayarları test. Braille klavye. Ayarları test etmek için buraya metin yazın metin alanı.
Ayarları test etmek için buraya bir metin yazın diyor. İşte biz burada klavyemizi açacağız. Nokta ataması yapacağız. Burayı tıkladık. Şu an arkadaşlar klavyemiz açıldı. Fakat hiçbir şekilde konuşmayacak. Hiçbir şey yapmayacak. Ne yapacağız? Dört parmağımızı istersek G harfi istersek P harfi yapar şekilde ekrana basılı tutuyoruz. Dört parmağımızı bastık. Birazcık kaydırıyoruz.
Düğmeler. Varsayılan.
Evet şu an. Evet şu an.
Konuşma. Varsayılan. Kaybolan metni yapıştırma. Yalnızca klavyeyi aç düğme.
Ha, pardon, klavyemiz bir hata vermiş arkadaşlar. Kaybolan metni yapıştırma, klavyeyi aç diyoruz. Evet, şu an bir klavye açılış sesi geldi. Şimdi dört parmağımızı ekranda bekletiyoruz. Ve biraz kaydırıyoruz.
50, 65, 70, 85.
Evet, şimdi arkadaşlar nokta konumu atama işlemi başladı dedi. Lütfen 1'e basın dedi. Şimdi ben birinci noktayı belirliyorum.
Noktaya basın 2. Noktaya basın 3. Noktaya basın 4. Noktaya basın 5. Noktaya basın 6. Nokta konumları atandı. Atama tekrar yapmak için parmağınızı ekranda bekletin.
Evet arkadaşlar, atamayı tekrar yapmak için dedi. Parmağınızı bekletin dedi. Şöyle yapalım. Hep ilk denememizde yazdığımız şey.
M, E, R, H, A, R, A, L, A, Ü, N. Ü, N, S, R.
Merhabalar. Bakın son harfi ünlem yaptı.
Merhabalar.
Bazen oluyor böyle şeyler.
N, A, S, I, L, S, I, N, I, Z.
Evet, bu da böyle. Nasılsınız dedi.
I, Ş, L, E, R, İşler. N, A, S, I, N, nasıl? Boşluk, N, S, L, nasıl? G, I, D, I, Y, O, R, gidiyor. I, N, D, D, S, Ş, A, L, L, A, H. Soru işareti.
Evet, böyle arkadaşlar klavyemizin ayarlarını yaptık. Yazımızı yazdık. Şimdi mesela bunu gönderiyormuş gibi yapıyorum. İki parmağımı aşağı doğru çekiyorum.
Ay, soru işareti.
Evet, işler nasıl gidiyor bakalım.
Gelişmiş. Merhabalar, nasılsınız, işler nasıl gidiyor inşallah. Metin alanı.
Yazdık ve yazımız da bu. Arkadaşlar ayarlarımız bitti. Umarım kulaklarınızı fazla tırmalamamışımdır. Allah'a emanet olun. Hayırlı kullanımlar, güle güle kullanmanızı temenni ediyorum.